Yine İlkay Gündoğan ismi, o da City ile yollarını ayıracak. Muhtemel Türkiye, Arabistan durakları arasında yer alıyor Türkiye'de. Galatasaray ihtimali bu yaz transfer döneminde sence var mı? Çünkü uzun senelerdir oyuncunun Galatasaray'a geleceği konuşuluyor. 35 yaşına geldi oyuncu. Sen neler söylemek istersin?
Şimdi bir kere paradan bağımsız konuşamam. Yani İlkay Galatasaray'da ne kadar alacak? Şimdi Mertens'in maliyeti 3,5-4 milyon euro bandında. Garanti, net, vergisi vesaire düşmüş. Kemiksiz dediğimiz para. Şimdi bu paraya gelecekse İlkay'ı alırım. Tamam ama 7'ler, 8'ler falan uzun 3 senelik kontrat, yaşı da çünkü 34-35. Öyle bir transfer bence çok olacak iş değil. Bir kere Galatasaray şu maliyetleri bir düşürmeli. Yani takımda yaş ortalamasını düşürürken 1, 2, 3 oyuncunun belki öyle 34 plus, 32 plus olması lazım. Onun dışındakilerin daha genç seviyede olması lazım. Çünkü fizik kalite olarak Avrupa'nın çok gerisindesin. Avrupa ile baş edemiyorsun. Avrupa'nın sıradan takımları Elfsborg'u bile geliyor. Seninle burada korakor oynayıp seni neredeyse yeniyor.